Merhabalar, yepyeni bir videoya tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle LGS hakkında konuşacağım. Bu videonun uzun zamandır Instagram yorumlarım olsun, YouTube önerilerim olsun hep sizin tarafınızdan adı yazılan bir videoydu ve sonunda yapmaya karar verdim. LGS'ye bir ay kala motivasyon olarak ne yapacağız, ders çalışma olarak ne yapacağız ve LGS'den sonra ne olacak diye bu videoyu 3 part olarak düşünebilirsiniz. Birazcık bu konuda konuşmak istedim. Fakat burada hemen size bir uyarı yapmam gerekiyor arkadaşlar. Ben ne bir rehber öğretmenim, motivasyon konusunda bir uzmanım, ne de akademik olarak bir uzmanım. Sadece geçen sene bu LGS maratonuna girmiş, çıkmış ve sağ kurtulabilmiş ve hedefime ulaşmış bir insanım. Bu yüzden eğer bazı önerilerimi yararlı bulursanız diye bu tarz videolar yapıyorum ben. Artık başlayabiliriz. Yakın zamanda Instagram'da yaptığım bir soru cevap etkinliğinde bana zaten bir sürü soru gelmişti ama özellikle LGS ile alakalı soru sorun demememe rağmen sadece bu konuyla alakalı çok fazla soru geldi. Bu yüzden birazcık da sizin yazdıklarınızla ilerlemeye karar verdim. Mesela Feyza Çelik demiş ki LGS ile alakalı öneri verir misin? Geçen sene bu zamanlarda ne yapıyordun? Bu arada seni çok seviyorum Feyza'cığım. Ben de seni çok seviyorum. Geçen sene bu zamanlarda ne yaptığımda evet başlayabilirim. Öncelikle karantinadayız ve bu konuda size işte çok şanslısınız ya, işte yeni sınava girecekler çok şey, başka konulardan sorumlu değil diyenlerden biri asla değilim. Kesinlikle ben çok stres olurdum eğer böyle bir durumda olsaydı. Sınav stresi çok kesinlikle fazla. Bütün dünya resmen eve kapanmış durumda. Stresiniz eğer yüksek bir sınırdaysa o zaman kendinizi kötü hissetmenize gerek yok. Çok normal bir şey bu. Sadece stresiniz olabildiğince birazcık daha fazla böyle son bir gazla, hani son bir ay kaldı, bir tane daha deneme çözeyim, bir tane daha şu testi çözeyim diye artık insan şey haline geliyor böyle hadi be deyip ondan sonra çatır çatır çözmeye devam <laughs> ediyorsunuz son birkaç haftada aslında. Bu stresinizi buna çevirebilirsiniz kendinize farklı şeyler söyleyerek. Çünkü aslında insan beyni kendi kendini kandırması çok kolay bir organ. Evet, <laughs> bu diyeceklerim bu konuda bu kadar. Mickey'cim bile stresten burada ne hale geldi. <laughs> Zehra'nın yazdığı bir soru var. Sence kalan şu zamanda LGS kazanılır mı sıkı çalışmayla? Aynı yine Zehra'nın yazdığı. LGS matematiği nasıl hallettin? Hepsi büyük harflerle. Çok iyi anlıyorum. Öncelikle onu söyleyebilirim. Benim zamanımda da böyle deyince çok kendimi yaşlı gibi hissettim. Ben LGS'ye çalışırken de matematikte çok zorlanıyorduk bütün arkadaşlarımla beraber. Şu anda da çok fazla zorlanıyorsunuz ve normal bir şey yani. LGS konusunda matematikte gerçekten çok zorlayıcı sorular olabiliyor. Fakat eğer çözmeyi sevdiğiniz belli bir matematik konusu varsa, mesela benim veri analiziydi. Gerçi sizin veri analizi yok değil mi şu an sınavınızda? İkinci dönem konusu olduğu için. İlk dönem konularından hoşunuza giden ve gerçekten çözebildiğiniz bir matematik konusunu seçip ondan böyle 2-3 soru çözerek başlarsanız eğer çalışmanıza, o zaman aa ben bunları yapabiliyorum diye böyle kendinize güvenle beraber diğer zorlandığınız konulara geçersiniz. Motivasyon için benim önerebileceğim en yararlı şeylerden bir tanesi de bu sanırım. Bunun haricinde geçen sene bu zamanlarda benim en çok yaptığım şey deneme çözmekti. Son zamanlarda böyle LGS'ye birkaç hafta kala bile ben çözebildiğim kadar fazla deneme çözüyordum. Semra da bir soru sormuş. LGS'den bir ay önce kaç yanlışın çıkıyordu diye bir soru.
Bunu deneme olarak algılayıp size aslında deneme çözerken dikkat etmeniz gerektiğini düşündüğüm şeyleri söylediğim bir video vardı. Şuraya çıkan i butonundan izleyebilirsiniz onu da. Özellikle yapamadığınız soruları kontrol ettikten sonra tekrar tekrar çözmeniz lazım. Bunu şey olarak söylemiyorum. Deneme çözdüm. Tamam. O zaman hiçbir işine yaramadı bu. Çünkü o deneme tekrar gelse hani belki bir iki soruyu hatırlamazsın, bir iki soru aklına gelir ama sonucun değişmez. Halbuki denemeyi çözdükten sonra kontrol ettim, yanlışlarıma baktım, bazılarını anladım, anlamadıklarımı hocalarıma sordum. Hani bir başka biri cevap vermedi, o hocadan anlamadım, arkadaşlarıma sordum. Yani bu 5 adım olarak düşünebilirsiniz. Deneme çözmek sadece denemeyi çözdüm ve bitti olarak düşünmeyin. Sadece böyle o sinir olduğunuz, o en sevmediğiniz, yanlış çıkan çoğunluğu matematikten o soruları çözmeniz gerekiyor ve en sonunda da anlayabiliyorsunuz. O yüzden deneme çözmeyi kesinlikle tavsiye ederim. Denemelerinde genelde kaç yanlışın çıkıyordu sorusuna da şey olarak cevap vereyim. Sözelim çoğunlukla tam çıkıyordu veya bir iki yanlışım olabiliyordu bazen dikkat hatasından dolayı. Sayısalda da fende işte bir yanlış bir boş olur, bir yanlış iki boş olur. Öyle bir skala vardı. Bu arada eğer çözdüğünüz denemelerin sonuçları sürekli olarak değişiyorsa muhtemelen farklı yayınlar çözüyorsunuzdur. Zorluk seviyeleri bayağı değişiyor. O yüzden ben bir yanlış yapıyorum, bir çok fazla boş bırakıyorum, işte ne kadar değişiyor bu sorunlarım falan gibi düşünmenize gerek yok. Aynı yayından çözerseniz zaten birazcık daha denge oturduğunu görürsünüz. Matematikte de zaten işte bazen çok zor bir yayın çözdüysem bir sürü boşum çıkıyordu ama işte iki yanlış bir boş, bir iki yanlış üç boş falan yaptığım da oluyordu. Bu şekilde hep 84-85 net ve üzeri yapma gibi bir amacım vardı. Hedefime ulaştım, mutluyum ve siz de hedefinize ulaşacaksınız. Çünkü ben size güveniyorum. Ben sana güveniyorum. Yapacaksın. Tişörtüm de zaten böyle şeye uyuyor. Yes havasına uyuyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? O yüzden ben güveniyorum sana. Yaparsın. Burada 4 tane inanılmaz önemli soru var. Günde kaç saat ders çalışıyorsun? Ders çalışırken bizim gibi dağınık mısın yoksa aşırı düzenlilerden mi? LGS sınavından korkuyorum. Hep karamsar düşünüyorum. Biraz motive eder misin? Coco Pops yerken ilk önce toplarını koyup sonra sütünü döküyorsun yoksa tam tersi mi? Hepsi de videonun bütün yani ana fikrine uyuyor. Bu yüzden hepsine sırayla önemiyle cevap vereceğim. En önemlisinden başlıyorum. Coco Pops yerken ilk önce topları koyup sonra üzerine süt döküyorsun yoksa tam tersi mi? Tabii ki önce gevreği koyup üzerine süt döküyorum. Tam tersini yapıyorsanız bir terapiste görünün. Evet, devam edebiliriz. Günde kaç saat ders çalışıyordun? Ders çalışıyorsun hatta. Eğer lisede kaç saat ders çalıştığımı soruyorsan ödevlerimi falan yapıyorum ve konu tekrarları. Yani öyle saatlerce oturup ders çalışmıyorum. LGS döneminde denemelerimi çözdüğümden emin oluyordum. Özellikle son bir ay kala ve sonrasında da birkaç matematik testi çözüyordum diyebilirim. Ders çalışırken bizim gibi dağınık mısın yoksa aşırı düzenlilerden mi? LGS döneminde bayağı daha dağınıktım ama şu anda bir tane böyle ajandaya her yaptığım ödevi falan yazıyorum. Bir de online olduğu için ödevi yapmış oluyorum. Hocaya göndermiyorum. Hocaların mail adresleri hepsi farklı. Numaralar farklı. O yüzden Düzenli olmak şu an çok işime yarıyor. LGS sınavından korkuyorum. Hep karamsar düşünüyorum. Biraz motive eder misin? Hatta bir tane daha şey vardı. LGS'ye gireceğim, ölmeli miyim? Fobi oldu bende yazmış. Adı random olduğu için adını bilmiyorum. Sevgili random arkadaşım ve Duygu. LGS'den korkmayın. LGS sizden korksun. Hedeflediğiniz puana ulaşacağınıza zaten inanıyorum. Hem de %100 inanıyorum. Oldu da ulaşamadınız, oldu da o hedeflediğiniz liseyi kazanamadınız. Bu gerçekten hayatın sonu değil. Herkes eninde sonunda bir yere yerleşiyor. Bütün hayatınız gittiğiniz liseye bağlı olmayacak ki ilk kazandığınız lise gideceğiniz lise anlamına gelmiyor. Belki o puanla istediğiniz devlet lisesine giremezsiniz ama çok hoşunuza giden bir özel liseden %100 burs kazanırsınız. Kim bilir yani. Belki o liseye gitmemek yerine o liseye gitmek aslında geleceğinizde şu insanlarla tanışmanız için şunları da şey yapacak ve mükemmel bir üniversiteye sokacak sizi. Hiçbir şey bilemeyiz. Kelebek etkisi bence olması gereken de olacak ve siz de istediğiniz puanı zaten alırsınız. Ben size güveniyorum. Şimdi iki tane de aslında LGS'den sonra hatta böyle üniversiteye yönelik soru var. Bunda böyle gelecek hayalleri kuralım beraber diye aslında aldım. Bir tanesi tarihe ilgi duydun mu hiç demiş Esen. Ben tarihçi olmak istiyorum. LGS öğrencisi olarak seni takip ediyorum. Öncelikle teşekkür ederim. LGS öğrencilerin beni takip etmesi, yani o değerli zamanınızda vaktinizi ayırdığınız videolardan, video çeken insanlardan bir tanesinin ben olmam mükemmel bir duygu benim için. Bunun haricinde şunu söyleyebilirim. Ortaokulda tarih öğretmenimi çok sevdiğim, yani sosyal öğretmenimi çok fazla sevdiğim için tarihe gerçekten çok fazla ilgi duyuyorum. Hala da öyle yani, sadece öğretmenden dolayı değil ama öğretmenimi de seviyordum. Bir ara böyle işte üniversitede acaba tarih profesörü mü olsam, akademisyen mi olsam falan diye düşünmüştüm. Son zamanlarda çok fazla değiştiği için aklımdaki şeyler doğal olarak daha 15 yaşındayım. Onu böyle birazcık da o fikri kenara atmış gibiyim ama yine de zaman ne göstereceği bilinmez. Tarihe bayağı ilgiliyim. Diğeri de sanırım Su'nun sorduğu bir soru. LGS sonucun çok kötü olsaydı güzel sanatlar düşünür müydün? Bu soruyu özellikle katmak istedim. Sebebi şu. LGS sonucumun kötü olmasıyla güzel sanatları direkt bağlantısının ben olmadığını düşünüyorum açıkçası. Eğer güzel sanatlar istiyorsanız, aa tamam dersleri boş ver yapmanız doğru bir şey değil. Ya da LGS sonucunuz kötü oldu diye of güzel sanatlara düştük falan gibi düşünmek de çok bence yanlış bir düşünce. Bunun yerine neyi yapmayı sevdiğinize bakın arkadaşlar. Yani neyi yapabildiğinize bakarsanız sevmemenize rağmen tamam bunda başarılıyım, herhalde yaparım diye aslında sevmediğiniz bir işe yönelmiş olabilirsiniz. Bunlar tabii ki böyle daha büyük problemleri henüz <laughs> bizim çok fazla uğraşmamız gereken şeylerden bir tanesi değil. Ama geleceğe yönelik bazı düşüncelerden bir tanesi de zaten Güzel Sanatlar Lisesi'ne mi gittin Gülse gibi sorular da çok fazla almıştım. Bu yüzden bu ikilisinin çok bağlantılı olmadığını düşünüyorum diyelim. Güzel sanatlar demişken ben lisede aslında güzel sanatlar okumayı böyle bir ara düşündüm. Fakat Zaten çocukluktan itibaren oyunculuk yaptığım için yani Güldüy Güldüy olsun, işte diziler olsun, böyle çok farklı şeyler deneyimleme fırsatı zaten buldum. Bu yüzden Güzel Sanatlar Lisesi'nde yani asla bana bir şey katmaz demiyorum fakat öğreneceğim şeylerin bir kısmını zaten biliyorum. Bu yüzden birazcık daha güzel sanatlar olmayan bir liseye giderek aslında yanda da bu güzel sanatlarla alakalı şeylere kendim öğrenmeye devam edebilirim diye düşündüm. Üniversitede belki sanatla alakalı bir şeyler yaparım. Muhtemelen işte çift anadal olayları var. Çok çok farklı seçenekler var. Neler olacağını şu andan söyleyemem ama Güzel Sanatlar Lisesi hakkındaki görüşlerim bunlardı. Şimdi Beren'den bir soru var. Bu soruyu özellikle katmak istedim. Cevabının size çok şey anlatacağını düşünüyorum. Ya hadi artık söyle şu LGS puanı kaç aldın? Şimdi sıradaki önerimle devam edeceğiz arkadaşlar. LGS'ye girmeden hemen önce ne yapmalıyız diye de bir soru vardı. Bu yüzden onu birazcık hemen anlatmak istedim. Ben LGS öncesi çok sakindim. Hatta şey diye düşünüyordum. Kesin sınavda çok gergin olacağım. Fırtına öncesi sessizlik bu. Neden bu kadar sakinim falan diye. Ben bir saat erken falan kalkmıştım. Böyle güzel omletimi yedim. Kahvaltımı böyle güzel güzel işte şey yaptım. Bir yürüyüş yaptım ayrıca. Şöyle etrafta 5 dakika sadece yürüdüm. Eşofmana benzeyen şalvar gibi bir pantolon giymiştim. Üzerimde aşırı rahat bir tişört vardı. Hep bunları tavsiye ederim bu söylediklerimi. Zaten sınava hemen girmeden önce size bütün sınavla ilgili şeyleri anlatıyorlar. Sanki bir sene boyunca öğretmenlerinizden <laughs> dinlememişsiniz gibi. Hepsini güzel güzel açıklıyorlar. İyi ki açıklıyorlar. Sizi de sakinleştiriyorlar. Denk geldiğiniz gözetmene göre değişebilir ama benim denk geldiğim gözetmen öğretmen böyle evet çocuklar heyecanlı mısınız falan diye böyle birazcık sakin sakin konuşmuştu bizimle. O da çok şekerdi. Sınav sırasında da olabildiğince süre yönetimine dikkat etmeye çalışın. Hangisinden başlayacağınızı önceden mutlaka karar verin. Fen mi matematik mi? Bunda akademik danışman değilim ama ben feni yapmıştım. Bayağı da yararını gördüm. Sadece söylüyorum. Bilemediğiniz soruları geçme konusunda çok dikkatli olun. Zaten bu konuda çok fazla şey izlediğinizden ve artık bunları duymaktan sıkıldığınızın farkındayım. Ama bir ay kala benim size verebileceğim bazı tavsiyeler bunlardı. Umarım videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Yararlıdan çok umarım videoyu sakinleştirici bulmuşsunuzdur ve bundan sonra birazcık daha LGS ile alakalı birazcık da olsa daha az stresiniz vardır. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda ve en kısa zamanda görüşmek üzere. İstiyorsanız abone olabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Böylece daha çok böyle video gelir. Görüşmek üzere. Öptüm hepinizi. Bay bay. Eğer olur da adı böyle olan denk gelirse diye. Yaparsın Zehra, yaparsın Sude, yaparsın Zeynep, yaparsın Onur, yaparsın Esra, yaparsın Buse, yaparsın Beren, yaparsın Ayşe. <laughs> Hepinize çok güveniyorum. Yaparsın sen ya. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.